Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Musti ile birlikte Builder'ları geziyoruz.
Aa! Ee, balık.
E <laughs>
Evet, ne olduğunu öğrenmedim daha. Ne oldu?
O zaman ilk builder'ımıza geçelim. Ben seçeceğim şimdi. üç, iki, bir. Mükemmel Marvel yaşı. Evet, ilk oyunumuz Mega Birlikte, evet.
Oyun amacı basit, atlıyorsun.
Squid Game. Squid Game. Şimdi O M G gerçeğini buldum bu arada.
Bak değil. Arkadaşlar bir dakika. Ee, ben bir geliyorum, sen orada takıl. Bir şey yok. Niye alınmıyor? Ben bunu almak istiyorum. Bedava alınmıyorsa niye koydunuz bunu? Allah'ım yarabbim. Ben geldim.
Hoş geldin. Kesinlikle bedava elmas alıp geldin değil mi?
Önemli mes.
He tamam geldi.
Benim
Ee, iki saniye bekleyin, kestik burayı.
niye?
Ee,
Helikopter geldi.
neredesin oğlum? Arkadaşlar siz bakmayın, siz bak.
Bak.
Ee, bu neyse öl. Öl. Öl, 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 öl. Ölsene.
Öldüm.
Evet, ilk oyunumuz böyleydi.
Merhaba.
Onun üzerinden puanla.
Evet, e, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bir dakika, bakıyorum bir dakika. Hemen bir puanlamak için bir şey deneyeceğim. Şimdi buna giriliyor. E, tamam çalışıyor. on üzerinden sıfır çünkü elmasımı vermedi. Dolandırdılar beni.
Tamam, ben de e, iyi yapmış ama altı.
sıfır.
O zaman sonraki oyunumuza geçelim. Ee, arka ha, bir dakika şöyle.
Ben
Evet geldik. Şimdi futbol kampüsümüz, kamp fındık var yanımızda.
Tamam.
Önemli.
Evet, benim
Ne yaptın ya?
Ya top nereye gidiyor? Testo Taylan.
Evet, içine bakalım. Mükemmel soyunma odaları.
Oynayalım. Buna bir soyunma odası. Bu soyunma odası değil.
Aa, bu nasıl bir merdiven? Benden büyük. Üst katında ne var?
P K X'de mer
Oo, sıfır yer çekimi. Bak.
çatı, ama çatı katına gelmeyeceğim. Ben burada keyif yapıyorum. O zaman
Bir dakika.
ne olur fotoğraf <laughs>
Sen ha- kendin de havada mı uçuyorsun?
Hayır, ben havuzun içindeyim şu an.
Bir hata oldu diyor. Nasıl bir hata? Arkadaşlar hack.
Bence de bir hata oldu.
Ne oluyor be?
Ya, ben havuzda keyif yapıyorum diye şey.
Arkadaş Arkadaşlar. Şu an bana bir şey oldu. Çarpıldım.
Ne oluyor ya?
Yardım edin.
Ben hareket edemiyorum. Şu an bana bir şey oldu.
Ben de hareket edemiyorum. Ben böyle kaldım.
Ya ne yaptınız?
Ben şu an kendi nickimi görüyorum.
Dans edemiyorum.
Sen yoksun.
Ya, biliyorum. Yok oldum.
Ee, tamam o, o zaman sesini duyalım. Bu oyuna kaç puan veriyorsun?
Yani futbolda top uçuyor. Topun kaçması tamam, onun sorun yok. E, skor otomatik değil, skor hile var çünkü Dino az önce dokuz dokuz e, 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 e. Ve yürüyemedim. Ve şu an P K X'de şu an dondu. Ve şu an çok sinirliyim. O yüzden masaya vuruyorum.
Evet, puanını alamadık. <laughs>
Onu beş yani fazla ama Squid Game şeyinden iyi, belki altı olabilir. Haritayı gezemedik ki zaten.
Ya gezdik, bu kadardı.
Ya
E Ben bu arada ben e, bug'lardan dolayı üç, pardon, adminin olayıydı bu. Ben oyun güzel. Ben top koyamıyorum yeni. yedi veriyorum, yedi. Ee, gel. Ee, burası şimdi okul, tamam mı?
tamam, ben sana inek miyim?
Ne?
Ben inek oldum da.
Ne? Ne?
Uyumlu olak diye gittim kiraladım.
He.
Beleş. Ya ama bunlar kim ya? Gidin ya, rahat bırakın.
Bir dakika. Buraya gel. Bak burası bir sınıf mesela.
Oturun. O- oturur musunuz? Oturun ne demek? Oturun demek.
Hocam teneffüsteyiz.
Demek ne teneffüsü o? Zaten başka kimse yok okulda.
Üst kata, üst, ben buraya gezdim bu arada sana söylemedim neyse.
Beni kaçırıyor, <laughs> kaçır bir şey yap.
Ee,
Ben burada gözükmüyorum.
sana tıklayamıyorum. He.
Bakayım.
Alayım seni be.
Ben fındık fındık fındık. Fındık arada kayboluyor, kaç.
Şimdi insene sen bir üstümden.
Fındık. İnemiyorum. Heh, tamam. Ben fındığımı alıp gidiyorum. Alamadım. Benim kamera seni niye takip ediyor şu an? Ne oldu? Ben seni, ben seni şu an nasıl görüyorum? Ben aşağı kattayım. Şu an senin kameranı görüyorum. Hiçbir şey anlamadım. Ya ne oldu şu an? Ben niye seni görüyorum? Ben neredeyim acaba?
Bak buradasın.
Ben kendimi görmüyorum. Aha kendimi görüyorum. Bir dakika. Bir dakika. Beni, e, beni bırak. Kendimi görebilsem güzel olacak da. Beni bırakır mısın? Mama edelim. Vallahi.
Onu merak ediyorum.
Ya senin kamerandan kendimi takip ediyorum.
İşte nasıl ama. Ben o kadar hızlı ilerlerken
Baga girdim. Baga girdim. Baga girdim. Hiç şey görmüyorum.
tuvalet yapacağım diye paylaşırım ben.
İki kız. Bir dakika bu admin, ben admini bulacağım.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Birazcık sonlarda Mustican'ı kışkırttım. Neyse o zaman hepinizi çok seviyorum. Bu arada Ceroş da gelmiş. Hoş gelmiş. O zaman görüşürüz.
Eee. Bay bay.